Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir çizim uygulaması buldum. Ama bu efsane arkadaşlar. Şimdi ilk gördüğüm, eskiden kullandığım Color uygulamasına giriyorum. Zaten bunda çizim yaparken her şeyi size anlatmıştım. Bu uygulamadan neden vazgeçiyorum? Sileceğim. Neden siliyorum? Çünkü bunun fırçası çok az. Mesela renk seçeneği çok az. Renk seçeneği değil de. Yani seçenekleri benim için birazcık az. O yüzden arkadaşlar yeni bir uygulama keşfettim sizler için. Yedim, yemedim, içmedim. Sizin için yeni uygulama keşfettim. Şimdi burada gördüğünüz
Paperdraw.
Paperdraw adlı uygulama. Buna giriyoruz. Ekran fotoğrafı alarak veya da okuyabiliyorsanız, yazmanız falan varsa yazarak indirebilirsiniz. İlk uygulamayı açtığınızda bu sadece bir tane bundan çıkıyor. Bu defterden çıkıyor. Bu defterin içinde böyle şeyler var. Artıya basarak buradan devam edebilirsiniz. Mesela ben simge yazayım buraya. Yazamadım ama olsun. Sonra bir dakika şunu bir sileyim. Burada zaten yeni sayfama bir şeyler çizerken göstereceğim şeylere. Fırça seçenekleridir, renk seçenekleridir. Bu 4 resim çıkıyor. İsterseniz bu resimleri paylaşabilirsiniz. Üstüne basarak, şiire basarak şiir. Burada paylaşabilirsiniz vesaire. Sonracığıma burada benim daha girmediğim şeyler bile var. Neyse onları geçelim. Burada sonra böyle buraya alabiliyorsunuz fotoğrafı Me Too'ya basarak. Me Too. Bakın burada Me Too yazıyor. Ve fotoğraf buraya geliyor. Sonra buraya basıyorsunuz ve fotoğrafı bu kendi sayfanıza ekliyorsunuz. Bakın buraya eklendi gibi. İsterseniz tekrar yerini değiştirebilirsiniz. Yine bu sayfaya ekleyebilirsiniz. Bu sizin kararınız. Sonra hele bilmem bunu delete. Yes. O fotoğraf gitti. Hey, ben niye sildim o fotoğrafı arkadaşlar? Neyse. Şunların hepsini silelim. Üstüne basılı tutmuyorsunuz arkadaşlar. Belki bunu can sıkıntısına boyarım. O yüzden bunu silmeyeceğim. Şu pandayı zaten öldürseniz silmem. Ay bir dakika dondu. Zaten o pandayı öldürseniz de silmem. Neyse. Çok tatlı bir panda çünkü. Yani şunun tatlılığına bak. Böyle karalıyorum ama geri silme özelliği var bunda.
Dik sarta basarak geri silerek çok güzel tertemiz bir resim elde ediyorsunuz. Neyse. Artıya basarak zaten bunu söylemiştim. Kendiniz resim çizebilirsiniz. Eğer resminizi kaydetmek istiyorsanız mesela kalp çizeyim. Buradan save'a basıyorsunuz ve kaydoluyor. Sonra silmek istiyorsanız zaten delete'ye basıp yes deyip silebiliyorsunuz.
Dalette.
<laughs> Sonra yeni sayfa nasıl oluşturuluyor derseniz artıya basıyorsunuz ve ad koyuyorsunuz. Resim koyacağım bunun adını. Bunu elimle yazıyorum. Bir saat kalemle yazamam. Tike kalemle basayım. Bastım. <laughs> Ve resimlerin kapakları değişmiyor. Sadece mesela bundan ve bu ikisinden başka kapak resmi gelmiyor. Resim defterime giriyorum mesela. Burada basıyorum. Şimdi birazdan böyle normal bir defter oluşturduk. Ama bir sorun var. Ben bu defteri nasıl sileceğim? Aha, burada. Arkadaşlar bir dakika. Mesela ben bu defterin resmini buradan değiştirebiliyor muyum? Gerçekten bilmiyordum. Buradan siz de değiştirebilirsiniz. Mesela bakın bu şekilde oldu kapağı. Şimdi bir dakika çık. Bunu siliyorum. Ve sildim. İsterseniz daha çok resim defteri de ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bu Aleyna 1'e geçip sizler için resim çizeceğim. Ama burada burada galeri fotoğrafı var ve damlaya basıyoruz. Ve arka fonunuzu istediğiniz renge ayarlıyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz ve yine aynı gördüğünüz üzere. Silgiye basıp siliyorum. Ha ha ha. Şimdi burada bir sürü kalem çeşidi var. Bu muydu benim? Evet. Buymuş benim sevdiğim kalem. Şimdi sizler için resim çizeceğim. Ha ha ha. Ne çizsem, ne çizsem, ne çizsem. Bir tane çöp adam çizeyim. Evet biliyorum çok kötü oldu. Hopala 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 hopala. Evet çöp adam çizeceğim demiştim. I love you baby, I love you baby. Sonra işte burada kalem çeşitleri var vesaire. Buradaki şeye basarak böyle renklerini tam anlayabiliyorsunuz. Bu neydi? Bu neydi?
O neydi? Evet. Resmimizi yine karaladık. Sonra burada baştan başlaya basıp yes deyip böyle baştan başlayabiliyorsunuz. İsterseniz bir dakika. Kaydetmenin kolay yolu burada bir tane en sonunda tik var. Tike basarak kaydediyorsunuz. Abla biraz kısar mısın? Sonra arkadaşlar uygulamayı zaten öğrendiğinizi düşünüyorum. Mesela galerinizden fotoğraf nasıl boyuyorsunuz? Şurada okla gösterdiğim yerde basıyorsunuz. Sonra burada galeri fotoğrafı var ve galerimden böyle fotoğraflar alabiliyoruz. Ve arkadaşlar bu arada galerimize de yükleniyor. Ben mesela bir tane hemen galerimden fotoğraf alıp sizin için boyayayım. Şu mesela. Bu şekilde kaşını boyadım. İsterseniz fırçanızı büyütebiliyorsunuz. Ama bu fırçanın en büyük boyu bu. Tike basıyorum ve çıktı gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah bu uygulamayla ilgili sizlere bilgi edinebilmişimdir. İnşallah size yardım olmuşumdur. Bay bay.